Evet arkadaşlar. Yani şu an bir şey bildirirsem biraz üzücü olacak ama sıkıntı değil. Söylediğim şey arkadaşlar, herkes sosyal medya yani YouTube'a giriyordur. Onu kabul edelim. Herkes giriyordur yani şu anda beni izleyenlerden, değil mi? on iki kişi izledi şu anda sabah. beş, beş kişi like attı, bir abone. O da benim. Abone. Şimdi benim tek bir sıkıntım var. Ben böyle çekiyorum, sonra eğer çok abone oldu, iki abone olsaydım bari o kadar güzel bir şey yapacaktım sizin için. Her gün girince YouTube'a yanında size geliyorum, kanala tıklıyorum, kanala bakıyorum, hala bir abone. Video çekmeyi bırakmak bırakacağım gibiyim. Ben bunları CapCut'a ekliyorum. Her şeyi yapıyorum. Şu an lütfen abone olun. Abone olun. Başka hiçbir şey planım izlemez. Sadece abone çekiyorum. Sonra arkadaşlar eğer bu videoya bir tane abone ya da like gelirse, size gelirse çok bir şey beklerse. Seviyorum. Bay bay.